Beşiktaş'ın Shakhtar Donetsk maçı hazırlıkları kapsamında gerçekleştirdiği antrenmanda bacağında bandajla görüntülenen Orkun Kökçü'den kötü haber geldi. K Ö K Ç Ü D İ N L E N D İ R İ L E C E K Beşiktaş'ın bu sezonun sürpriz transferlerinden Orkun Kökçü, sakatlık yaşıyor. Kökçü, Beşiktaş'ın Shakhtar Donetsk maçı hazırlıkları kapsamında gerçekleştirdiği antrenmanda bacağında bandajla görüntülenmişti. Bacağında ödem olan futbolcunun Shakhtar maçında doksan dakika oynamama durumu olduğu ve dinlendirileceği öğrenildi. İlk maç kayıp. Öte yandan Beşiktaş, Shakhtar Donetsk ile ilk maçı İstanbul'da oynamış ve mücadeleyi dört ila iki kaybetmiş. Gerek mağlubiyet gerekse takımdaki başarısızlık taraftarların eleştirisine sebep olmuştu.